Ben yoruldum hocam, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın derslerine. Sınavım sözlümden düşen düşene. Bu tembel öğrencine gözdağı verme.
Ben yoruldum hocam, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın derslerine. Sınavım sözlümden düşen düşene. Bu tembel öğrencine gözdağı verme.
Ben yoruldum hocam, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın derslerine. Sınavım sözlümden düşen düşene. Bu tembel öğrencine gözdağı verme.
Ben yoruldum hocam, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın derslerine. Sınavım sözlümden düşen düşene. Bu tembel öğrencine gözdağı verme.
Ben pişmanım hocam, sorguya çekme. Dilersen sıfır ver, kâr etmez dilime. Notlarım düşüktür, dokunur karneme. Şu sözlü notumu düşürme hocam. Ben pişmanım hocam, sorguya çekme. Dilersen sıfır ver, kâr etmez dilime. Notlarım düşüktür, dokunur karneme. Şu sözlü notumu düşürme hocam.